Ne anlatacaksın?
Yok.
Komik mi? Fıkra falan mı?
Güzel bir hikaye anlatacağım.
Nasıl?
Yok. Güzel bir şey.
Komik mi olacak?
Kayra.
Zaman. Efendim?
Sound mi açtın lan sen?
Yok.
Yok kanka, hikaye anlatıyorum burada ben.
Bir kere de yok de kanka, yalan atmış ol hadi. Elimde kayıt var. Kayıt kayıt kanka kayıt. Kayıt var kanka.
Kanka bak, yaptığım şey ne biliyor musun bak şimdi.
Ha.
Sana şunu göstereyim. bak.
Ben sana dinleteyim mi? Bir saniye.
Bak şöyle açıyorum şarkıyı. Bir dakika.
Kanka bir saniye, bir, bir saniye. <laughs> Bir saniye dur, beni dinle bak bak. Bak seni yaptığın bu kanka.
Karnım ağrıdı.
Kanka sen neden böyle bir şey açıyorsun peki?
Hangi salak şikayet etti?
Tamam.
İki eğlendik şurada ya.
Gideceğim gideceğim.
Ondan sonra ondan sonra mı
Tamam Bir dakika, anlaşma yapalım mı? Sen bir son bir kere daha hikaye yap yap a- konuşamam anlat, ben seni şiir atayım, hadi görüşürüz.
Tamam.
Şimdi anneme- anneme Kesin anneme.
Ciddi bir şekilde dinleyin beni. Hikaye güzel bir hikaye.
Aga aga hikayesi bitmeden atmayın.
Bir gün sahabe çölde yürüyormuş.
Ee?
Karşısına ee? karınca çıkmış.
Ee.
Ee.
Sahabe sormuş.
O da Aras'mış.
Demiş ki, ey karınca, nereye gidiyorsun?
Senin ananı kim sikti?
Ben anlamadım.
Yerden.
Ayaz, ananı da babanı da sikerim, sen çok
Nasıl?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz kardeşlerim benim?
Oturuyoruz kanka, sen ne yapıyorsun?
Çuvalın Çuvalda yok, ananı sikim çarpıldım. Ananı siktim öldü. Onun selasını okuyorum.
Aman taşıdım işte, kobra gelmiş o işte.
Niyazi.
Efendim abi.
O ses senden mi çıkıyor?
<laughs> Evet abi.
Bak dikkatli ol, bana ahtapot Niyazi derler.
Yetkili mi geldi ya?
Burada-
Pardon abi.
Dolamayayım kolumu.
Tamam abi.
Bir gün Cuma günü herkes cuma namazına gidiyormuş. Emre'nin annesi evde kalmış. Babası cuma namazına gitmiş. Bunlar cuma namazına niyet etmişler. Niyet esnasında imam ortada yokmuş. Neyse, velhasıl kelam bunlar kendi kendine namazı kılmış. Emre'nin annesinin babası
Kardeş böldüm ama bir şey diyeceğim. Şu şeyi bir kapatsana sen.
Maalesef ki Emre'nin babası eve döndüğünde imamla anasını evde yakalamış. İmam Emre'nin annesini sikerken güç alsın diye Ayetel Kürsi okuyormuş. Adam o günden bugüne ateist olmuş. Allah yar ve yardımcısı olsun. Nice Emre'lere ana baba nasip etsin. Burada
Buradan Enver'in anasına on T L'lik S M S'le oy veriyorum.
Aleyküm. Kim geldi?
Ee, ben.
Fark ettim onu da sen kimsin bilen.
Ben Kayra.
Abi çıksana kanka.
Oğlum sen kalp cihazına falan mı bağlısın? Arkadan gelen ses ne amına koyayım?
Aa, şey arkada arkada maalesef ki radyo işletiyorum. Ee, <laughs>
<laughs> O nasıl girişler? Kanka o kayıt oluyormuş ya.
Tüpçüyüm kanka.
Tüpçü.
Gofret yoksa götünü yerim yani, sıkıntı yok.